Ki sen niye işte böyle sert davrandın? Kollarımı açacakmışım. Evlatlarım, gelin bir çay demledim, <laughs> buyurun beraber içelim. Bu sahtekarlığı ben yapabilir miyim?
Evet. Peki şimdi boş verin bunları.
Yapamam. Evet.
Şöyle diyoruz biz bunlara, it ürür kervan yürür diyoruz ve itlerle uğraşmıyoruz.
Evet, doğru, doğru.
Ve Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı işleri doğru buluyor. O bakanı oraya getirenin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu, o bilim kuruluna onay veren Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu niye göz ardı ediyor?
Biz bunu...
Ne oldu Meral Hanım?
<laughs> Güzel soru.
Ben aracıyım.
Siyasetçi yetiştireceğine haydut yetiştiren zihniyetten ne milliyetçi olur ne de adam olur adam.
Ülkücü haydut denen dünyanın en şerefsiz, en alçak insanıdır. 15 kişilik başkanlık divanında milli olan, ne demek istediğimi anlıyor kendisi. Kaç kişi var?
Ülkücülerin yerine okyanus ötesi karanlık ilişkileri olan birçok insanı partinin önemli kademelerine getirilmiştir.